O zaman.
Aynen.
Ona ihtiyacımız yok şu an. Tamam.
Mikrofonlarımız açık mı?
Yes, benimki açık hocam.
O bağlı mı? Hazır mı? Kayıtta mıyız? Selamlar.
Nerede nasıl çekildi 3'e? Hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi ufak tefek hazırlıklarımız var.
Yes.
Yeni bir şey deneyeceğiz. Bakalım, bir yerde görmüştüm. Ben de yapabilir miyim acaba dedim. Yani daha kalitelisi yapıldı. Ben bir amatörce bir şeyler deneyeceğim. Bakalım.
Evet.
Şu an Nerede Nasıl Çekildi 3'ün ilk lokasyonunu çekeceğiz.
Bu yes.
İlk lokasyon için Montauk'tayız bu arada. Yani hani Montauk vlogumuzu veya haftalığımızı izlersiniz yukarılardan.
Evet.
Bir kum tepesi bulduk. O kum tepesine uygun renklerdeyiz. Bir ayaklarla fon hazırlayacağım. İkea taburemiz var. İkea taburemizle böyle Begüm otururken
Falanlı filanlı.
falanlı filanlı fotoğraflarını çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Devam ediyor. Yardım edeyim mi? Tutabilirim.
Nerede nasıl çekildi 3 için böyle bir fon ayarlamıştık. Fonda ayaklar, bir çarşaf fon gibi bir şey yapmayı düşünüyordum. Fakat rüzgarın azizliğine uğradık. Bir ağırlığımız da olmadığı için bunu kullanamayacağız.
Aynen.
Doğal fonu kullanacağız. Şu an bu alanda tabii ki ayakta portre fotoğraflar da çekeriz ama bir taburede Begüm'e otururken böyle bir sazlıklar, kumlar, renkler güzel olduğu için böyle
Renk tonlarına uygun falan böyle bir.
bir planda fotoğraf çekmek istiyorum. Ekipman olarak şu an için 70-200 kullanacağım. Monopodu neden taktınız derseniz, çekim öncesi ufak bir video B-roll yapmak istiyorum. Orada titrememek adına, sonuçta gimbal değil, bir şey değil. Titrememek adına bir monopod taktım. Fotoğraf çekerken monopodu çıkartacağım. Biz şu an için ilk olarak ara görüntü ve B-roll çekmek için işimize başlıyoruz. Evet. Başladım. Bir saniye. Saçlarını çevir, at. ND filtre takacağım. Bir dakika. Tekrar bağlanayım. Fotoğraf çekimine başlamadan önce fark ettim ki güneş çok fazla var. Enstantanemiz çok yukarılara çıkıyor. ND filtre takıp biraz daha doygunluğu arttırmak istiyorum. O yüzden bir izninizi isteyeceğim. ND filtre takacağım. Evet, doygunluğumuzu arttırmak için ND filtremizi taktık.
Eğer güneşli ortamlarda fotoğraf çek veya video çekiyorsanız özellikle videoda daha çok işinize yarar. ND filtre kullanın. Evet, sen geç bakalım.
Poz vereceğimi let me know yani.
Ver pozunu. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Geniş çekiyorum şu an, boy gibi düşün. Kar. <laughs>
Teşekkürler.
Beklemiyordu böyle bir şey Fem galiba. <laughs> Karın içeri. Bekle. Aldım. Yeter.
Buraya çıkarken çekebilir misin?
Çek.
Bir dakika.
Bakıyorsun abi.
Ama orada bir tane tahta parçası var tabii. Ağaç var. Yapacağım.
Abi 7200 çok güzel objektif ya. Arkadaşlar her fotoğrafçı arkadaşıma veya videograför arkadaşıma söylüyorum. Bir 7200'ünüz olsun. 2.8 4 fark etmez. Olsun. Yukarıda yapmak istediğini yapalım mı?
Ne?
İlk lokasyonumuzu bitirdik. İlk lokasyonda biraz börtü böceğin arasına girdik. Kumlara indik. Onurhan'ın bizi uyardı. Burada çok güzel bir ağaç parçası vardı. Ağaç parçasıyla da fotoğrafları çektik.
Yes.
İlk lokasyon için dediğim gibi ND filtre 72-100 kullandım. Genelde 2.8 çalışmaya dikkat ettim. Çünkü alan derinliği olsun istiyorum. O yüzden böyle fotoğraflar çektik. Begüm'ün tulumu gayet güzel uydu buralara. İlk lokasyonu bitirdik. İkinci lokasyona gidiyoruz.
Görüşmek üzere.
Kapatmıştım ilk lokasyonu ama bugün bir sürpriz olsun diye ufak filmli bir makine getirdim. Film de doldurmaya çalışacağım bugün. Şimdi filmle bir iki kare daha çekeceğim. Muhtemelen bu video yayınlandığında tab etmiş olurum. Onları da bu videoya koyacağım. Gel. Nasıl bir şey yapalım? Peşimden az koşmadım ki.
Dur şu montu.
Ele güne rezil oldum. Buraya otursana, bisiklete biner gibi. Ha, aynen. Montunu çıkart. Beline doğru alabilirsin onu istiyorsan. 3, 2, 1. Ayaklarını böyle koyabilir misin? Aynen oraya. Yapabilirsin. Hadi. Hazır mısın? 3, 2, evet. İki kare de bununla bitirdik.
Peki flaşlı olması gerekmiyor mu? Aydınlık mı yeterince?
Yes.
Yatayım mı şuraya?
İki tane yeter. Haydi gidelim.
Yatmayayım mı?
Yatma ya. Kalk gidelim. <laughs> Allah. Bitmiyor bu kızların istekleri. <laughs> Nerede nasıl çekildi 3'ün ikinci lokasyonuna geldik. Yoldan geçerken gördüğümüz bir müzeymiş burası. Müzenin duvar rengi çok hoşumuza gitti. Begüm'ün de outfitine outfit değiştirdi bu arada.
Aynen. Ben arada üstümü değiştirdim. Arabada çat çat üstümü değiştirip değiştirip duruyorum.
Uygun olacağını düşündüğümüz bir yerdeyiz. İyi misin?
İyiyim.
Şimdi burada çekimimize devam ediyoruz. Şu anki çekimde 24-105 4 diyaframlı bir objektifim var. Onu kullanacağım. ND filtre düşünmüyorum. Devam edeceğiz.
Devam edelim.
Seni şu köşeye alabilir miyim?
Mikrofonumu vereyim.
Mikrofonunu alabilirim.
Cebe alabilirsin bunu. Kapat istersen. Kapat.
Evet, o köşeye sırtın dönük. Sırtın. Köşeye, buraya sırtını ver. Heh. Bekle, biraz daha yaklaşacağım. Buraya gelebilir misin? Gel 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 gel.
Okey, şimdi karşıya... Ha, iyi misin? Yine duvar önünde durabilir misin?
Yine yaslanayım mı?
Yaslanma. Biraz öne gel. Heh, tamam. Yine portreyle başlıyorum.
Allah düşüyor.
İyi misin? Bir şey daha isteyebilir miyim? Tam şu köşeye gidebilir misin? Biraz sağa. Heh. Son bir şey daha isteyebilir miyim? Gömleğini çıkartıp beline bağlayabilir misin? Deneyebilir miyiz?
Deneyebiliriz. Ama gömleğimi düzeltmem lazım.
Bir dakika, kıpırdama. Kıpırdama diyorum.
Yapamadım.
Tamam, bir dakika. Bunu da son zaten, çok oyalanmayacağım. Çok güzel. Biraz daha ciddi dursana. Süper. Çok kısa bir çekim yaptık ama burada istediğim her şeyi yaptık. Özellikle portre fotoğraflarda bu tarz duvarları kullanmanız size yarayacaktır. Fakat ufak bir tavsiye vereyim. Modelinizi hiçbir zaman yaslamayın. Devam ediyoruz.
Ben de konuşabilir miyim? Çekimimizi bitirdik. İkinci lokasyonumuz bitti. Şehre doğru devam ediyoruz. Hadi gidelim.
Haydi gidelim. Nerede nasıl çekildi?
Üçüncü.
Üçüncü lokasyon, üçüncü outfit'teyiz. Şimdi Şimdi çok yine Montauk'ta sevdiğimiz böyle bir kano iskelesi olan bir yer var. Böyle ufak bir göl. Göl muhtemelen her yere private.
Aynen.
Burası da aslında gizli girdiğimiz bir yer ama çaktırmadan yapacağız. Burada da fotoğrafları çekip bitireceğiz. Burada yine 24-105 kullanacağım. Çünkü geniş açıya falan ihtiyacımız var. Çok alan derinliğine gerek duymadım. Devam ediyoruz. Şu an kameranın arkasında Fem var.
Hadi.
Fem bize yardımcı oluyor.
Şu an biraz gergin kendisi ama sorun yok, çözeceğiz.
Biraz gergin, takip. Bu arada yukarıda da bir drone'umuz var. Onurhan da onu yönlendiriyor. Dön. Tamam, bir daha bekle. Yürü geriye doğru. Yüzündeyim. Kaşlarını çatma. Bekle. Şöyle bir hareket yapsana. Senden şöyle bir şey isteyeceğim. Arkanı böyle diye döndüğün. Bekle. Hazır değilim. Hazırım. Bir daha. Daha havalı. <laughs> Hello. I believe I... Güzel, bekle.
Tamam. Teşekkürler. Burası bitti.
Buradan üçlü çıkacak mı ya bana?
Hı hı. Aynen. Çıkartırım ben.
Bir de
Nerede nasıl çekildi 3. Montauk'ta bitti.
bitti.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Demeden önce.
Önce
Bir saniye.
anlat bakalım ne çektin, neler çektin, nerede çektin?
Ne çektim neler çektim değil. Son bir karemiz daha var.
Tarararam.
<laughs> Bunu buraya bırakıyorum.
Onu ben tutardım elimde.
Yok. Sen poz vereceksin. Geç.
Nerede vereyim?
<laughs> Filmli kare de dolduruyoruz. Unuttuk. Bu bitti. Bir tane daha yapalım. Bana dön. Yok, olmaz bu. Süper.
Seni de çekebilir miyim?
Beni de mi çekmek istiyorsun?
Evet. Seni de çekeceğim.
Tamam.
Çektim.
Nerede nasıl çekildi 3. Bitti.
Bitti.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bizle beraber Montauk'a eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. <laughs>